Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yanmış çaydanlık kolay bir yöntemle nasıl temizlenir, parlatılır bunu göstereceğim. Çaydanlığın şöyle öncesini göstereyim arkadaşlar, ne kadar yandığını. Bu kısım daha çok yanmış ama şu kısımda öyle bir yanık yok, sadece şuralarında yanmış. Ama bu tarafı çok yanmış. Şöyle alt arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Önce kulpunu çıkaracağım çaydanlığın. Kulpunu çıkarttık. Çaydanlığın kulpunu çıkardıktan sonra şöyle büyük bir tencerenin içerisine bırakıyorum. Şöyle yanık kısma kadar su dolduracağım. Ağırlık yapması için biraz da içini dolduracağım. Çünkü yukarı kalkıyor. Yanık kısımlara kadar su doldurdum. Ocağın altını açıyoruz. Ocağın altını açtım. Şimdi ocağın altını yüksek ateşte ısıtmıyoruz. Kısık ateşte arkadaşlar. Şöyle kısık ateşte altını kıstım. Su biraz ısındıktan sonra şöyle 2 yemek kaşığı çamaşır sodası ekliyorum tencereye. Arkadaşlar çamaşır sodasını da ekledikten sonra bu yanık kısımların iyice yumuşamasını, çözülmesini sağlıyoruz. Bu şekilde yumuşayıp çözülürken biz de yüzünü parlatacağımız malzememizi hazırlayalım arkadaşlar. Şöyle limon rendeleyeceğim. Arkadaşlar bu karışımı mutlaka deneyin. Tencerenizde, çaydanlıklarınızdaki farkı göreceksiniz. Ne kadar parladığını. Şimdi hazırlayacağım karışımı deneyebilirsiniz evde. Çok güzel parlatıyor. Pardon.
Şöyle bu kadar yeterli. Şöyle yeşil sabun arkadaşlar. Elinizde hangi sabun varsa o da olabilir. Benim elimde yeşil sabun var. Bunu kullanıyorum. Yaklaşık bir yemek kaşığı da sabunu rendeledikten sonra şöyle yaklaşık bir yemek kaşığı da Arap sabunu arkadaşlar. Arap sabunu da ekledikten sonra bu üçünü iyice karıştırıyoruz. Homojen bir kıvam almasını sağlıyoruz. Evet arkadaşlar, karışımımız hazır. Şöyle bir birlikte bakalım arkadaşlar. Ne kadar yumuşamış. Evet, gördüğünüz gibi şöyle hafif şöyle kazır gibi yaptığımda yumuşamış çıkıyor. Biraz daha kaynatacağım bu şekilde. Bekleteceğim içerisinde iyice yumuşayana kadar. Su kaynamaya başladıktan sonra yaklaşık 5-10 dakika daha bu şekilde kaynatın. Daha iyice çözülür. Daha güzel temizlenir. Şöyle arkadaşlar, su kaynadıkça şöyle gördüğünüz gibi sararmaya başladı. Yanık kısımlar çözülüyor. Şöyle kazır gibi yaptığımda kendi kendine yanan kısımlar sökülüyor. Bayağı bir yumuşadı. Biraz daha kaynatacağım bu şekilde. Şöyle su da iyice sarardı. Biraz daha kaynatacağız. Şöyle birlikte bir daha bakalım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi şura tertemiz, bak kendi kendine kalkıyor. Tertemiz olmuş. Biraz daha kaynatacağım. Şöyle bir daha bakacağım.
Evet. Yeterince yumuşamış. Şimdi altına kapatıyorum. Ocağın altına kapattım. Çaydanlığı içerisinden alacağım. Şöyle gördüğünüz gibi buralarda temizlenmiş, bayağı parlamış. Özellikle de şura tamamen temizlenmiş. Şuraya şöyle bez sereceğim. Çaydanlık sağa sola oynamasın temizlerken. Şöyle arkadaşlar. Hazırladığımız karışımdan tele biraz alacağım. Şöyle biraz suya tutacağım. Suya tuttuktan sonra şöyle hiç bastırmıyorum da arkadaşlar. Kendi kendine çıkıyor. Yumuşadığı için. Ama arkadaşlar bu yaptığım karışımı mutlaka deneyin evde. Çok etkili, çok güzel parlatıyor. Deneyebilirsiniz. Şöyle hiç güç uygulamadan kendi kendine çıkıyor. Yalnız bu şekilde ovalamayın, hep aynı yöne doğru temizleyin. Çirkin bir görüntü olmasın. Öyle çizmiyor ama hep aynı yöne doğru bu şekilde temizleyin telini. Şöyle gördüğünüz gibi kendi kendine sökülüyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Demek ki yanıktan eser kalmadı. Gördüğünüz gibi. Yumuşadığı zaman rahat rahat sökülüyor. Temizleniyor. Şöyle az bir şey daha alacağım. Biraz ıslatacağım.
Şöyle arkadaşlar, pırıl pırıl oldu gördüğünüz gibi. Şimdi bir yıkayalım bunu. Ne kadar temizlenmiş bakalım, daha sonra altını temizleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yanmış çaydanlıktan eser kalmadı. Pırıl pırıl oldu. Şimdi altını parlatacağım. Yüzüne karışımdan bir daha temizleyeceğim iyice parlaması için. Hazırladığımız karışımdan yine alıyorum. Biraz ıslatacağım. Görüyorsunuz arkadaşlar, kendiliğinden sökülüyor. Hiç öyle güç uygulamıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu. Şimdi şu etrafını bir daha hazırladığımız karışımla parlatacağım. Karışım da bitti zaten. Şöyle iyice bir daha parlatacağım arkadaşlar. Son kez.
İçerisinde Allah nasip ederse başka bir videoda temizleyeceğim arkadaşlar. Çaydanlığın şu ek yerindeki çizgiyi de arkadaşlar şöyle bıçağın ucuyla şu şekilde yaparsanız oradaki siyahlıklar da çıkıyor, temizleniyor. Şimdi bir yıkayalım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi pırıl pırıl olmuş. Şimdi bulaşık deterjanıyla şöyle bol köpüklü olacak şekilde bir yıkıyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu. Şöyle altı falan tertemiz oldu. Şimdi kulpunu takıyoruz. Evet, kulpunu da taktık. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar pırıl pırıl oldu. Şöyle tertemiz oldu. İçinin kirecini arkadaşlar başka bir videoda temizleyip paylaşacağım sizlerle. Şöyle. Evet değerli takipçilerim, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.